Bazı şeyler yarım kalır. Sen tamamlansın istersin. Tamamlanırsa tam olacağım zannedersin ama öyle olmaz. Sen de kendini belki de en doğrusu olması gereken şekli budur diye avutursun. Çünkü başka çaren yoktur. Var mı yarım kalmışlıklarınız sizin de? Benim aklıma bir tane yarım kalmışlık geliyor. Hep beraber kolektif bir yarım kalmışlığımız var. Adı Kurban. Olacak iş değildi zaten bu insanların yaptıkları müzik. Usulca da dağıldılar sonrasında. Müzik gruplarının birincil önceliği bir arada kalmak değildir zira. Ortaya bir üretim koyarlar, kendi yollarına giderler, biz de dönüp dönüp onları dinleriz. Ama acaba hala bir arada olsalardı nasıl olurduyu da düşünmeden edemeyiz. Kimseye sormadan, kendilerini de daha fazla yormadan o güzel kurbanlıklarına binip gittiler ve bize harika bir diskografi bıraktılar. Kurbandan belki de kurban severlerin ilk beşine girmeyecek bir şarkıyı, Usulca'yı inceleyeceğiz bugün. Bu şarkıdaki hüzün, kabullenme, teslimiyet hem kurbana hem de buradan hareketle miadını doldurmuş tüm ilişkilere dair bir fesih sözleşmesini önümüze uzatırken bu sözleşmenin içinde biten her şeyin ardından gelen zaruri bir kendine güven, devam edecek olmanın dayanılmaz zorundalığına hizmet eden Ionian, yani bildiğin majör diziyle dolu bir müzikal yapı görüyoruz. Yapı var falan. Ben bu Fenerbahçe için falan saçmalıyor. Yok yok öyle bir şey yok. <clears throat> Şimdi Ionian dedik, majör dedik. Kurbanımızda çok sık görüyoruz bu yapıyı biz. Yalanından yosmasına, isterseninden hayvanına kadar kullanıyorlar bu majör diziyi. Ancak usulca da farklı bir durum var. Mutlu, dışa dönük, umutlu dediğimiz majör diziyle üzgün bir hikaye anlatıyorlar. Hani Hababam sınıfının müziği için derler ya, düşük tempoda yavaş çalınca birazcık daha üzgün hissettiriyor. Hızlı çalınca, daha tempolu çalınca daha neşeli, muzip hissediyorsun falan gibi. Ha işte Kurban da bu şarkıda böyle bir cevheri patlatmış gibi görünüyor. Majör dizi, majör tonalite. Şarkının tonu bildiğin majör ama gözyaşımız pıt. Gözüme sokuyordum lan. Gözyaşımız pıt oluyor bu şarkıda gerçekten. Bakınız intro riffine. Müsaadenizle ayağa kalkabilir miyim? Kalkarım lan tabii, niye kalkmayayım? Bakınız intro riffine. Bu ne bu? Mi, fa diyez, sol diyez. Mi, sol diyez. Bu mi, sol diyez var ya, mi majörü mi majör yapan şey. Bakınız. Anında görüntü. Sadece intro değil. Verse akorları ya da nakarat.
Majörü kendine bir bellemiş, majörü kendine tonik bellemiş. Bu şarkının tonu mi majör ve bütün hikayemiz mi majör ekseninde dolu dönüyor. Demek ki neymiş? Hoca bize majör eşittir mutlu dedi diye öyle olmak zorunda değilmiş. Sonuçta TÜİK'te enflasyon için <coughs> pardon, kısa bir dar gelir hata geçirdim. Özür dilerim. E peki başka derecelere gittiği zaman bu şarkı hocam, başka akorlar bastığı zaman üzgün hissediyoruz. Her akor değişiminde parçanın modu mu değişiyor yani? Hayır hocam, değişmiyor. Çünkü tonal müzik böyle çalışmıyor. Her akor değişiminde şarkının tonu değişmiyor. Sana tek bir tonik veriyor ki o burada mi majör. Sen onu alıp bir kabul ettikten sonra armoni kurallarının izin verdiği ölçüde bir sürü katakulli yapabiliyorsun. Atıyorum nakarat, bakın. Mi majör, Si ve La. Şimdi do diyez minöre geleceğim. Burada geçici olarak bir Aeolian hissi alıyoruz. Ama geçici olarak. Sonra tekrar Mi majöre geliyor. Bizim etrafında dolaştığımız konu mi majör. Do diyez minör sadece kenardan geçenlerden biri. Yani gidip do diyez minöre bekliyoruz. Birazcık üzülüyoruz. Ondan sonra hop toniğe yakalanıyoruz. Gel buraya, gel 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 diyor ve bizi kendine çekiyor. Ya da kendine çözüyor. Yani mutlak çözülme hissini yaşadığımız birinci dereceye döndüğümüz sürece arada durduğumuz derecelerin ait oldukları modlara dair geçici hisler vermek dışında hiçbir etkileri yok. Tıpkı şu an bakan... <clears throat> Yani birinci derece re- reis ne diyorsa o. Hocam peki bu birinci derece, üçüncü derece, tonik, tonal, reis falan bunlar ne diyorsanız sizleri bu noktada online müzik okulumuz M M I'dan haberdar etmek isterim. Music Makers Institute'te modern müziğin inceliklerini öğrenebilmeniz için çeşitli sınıflarımız var. Müzik teorisi yüz bir ve iki yüz bir sınıflarında sıfırdan başlayıp bir on üçlü akoru akor şekline bakarak ezberden değil, müzik teorisi bilginizle kağıt üzerinde kurabileceğiniz noktaya geliyorsunuz mesela. Mix sınıfımızda E Q, kompresör, reverb gibi şeyler ne işe yarar bunları öğrendikten sonra sıfırdan bir parçayı alıp sahip olduğunuz D A W'nun stok pluginleri, sahip olduğunuz D A W'nun stok pluginleriyle mixlemeyi öğreniyorsunuz. Bunun yanı sıra akorlar, modlar, elektrik gitar teknikleri, Guthrie Govan'ın çalışmaları, Troy Stetina'nın çalışmaları gibi bir sürü oynatma listeleri halinde sınıflarımız var. Her bir sınıfın içinde çeşitli dokümanlar, tablar, alıştırmalar, egzersizler, bir sürü şey var. Ve M M I'de her geçen gün yepyeni sınıflar açılıyor ve bunların hepsi bu sınıflara özel müfredatlar eşliğinde ilerliyor. Yani dur bakayım ben bu hafta M M I'ye ne öğretsem şeklinde değil de hepsi zaten yazılı çizili. Modern müzik okullarının ilerlediği müfredatları kullanan müfredatlar. İki tane müfredat kullandım. Okey, üç oldu. <clears throat> Alanında ilk ve tek olan online müzik okulumuz M M I'da sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız efendim. Gelelim sözlere. Kurban'ın ilk albümden beri yaptığı bir şey var. Kendi şarkılarına başka şarkılarından selam gönderiyorlar. Adeta bir yönetmenin kendi filmine, geçmişteki kendi filmine ya da başka bir yönetmene selam çakması gibi. İlk verse'te parçalı olarak duyduğumuz ve ikinci verse'te bitişik halde duyduğumuz şu sözlere kulak verelim. Kimseye sormadan, kendimi yormadan. Nereden biliyoruz biz bu sözleri? Nerede duymuştuk daha önce, hatırlıyor musunuz? Evet yine ben falan. Muazzam bir hikaye anlatıcısı olan Deniz Yılmaz'ın yine de wishful thinking ile yarım bıraktığı kendimi yormadan ulaşsam sana, dokunsam ruhuna, kimseye sormadan yolundan çıkıp kavuşsan sen bana diye dilediği hikayeyi artık bir finale bağladığını görüyoruz bu şarkıda. Yani yine de ulaşsam sana, dokunsam ruhuna, kavuşsan sen bana derken usulca da ister incit ister aldat ben erittim, yok ettim sensizliği diyor. Hikayeyi bu şekilde bitiriyor. Muazzam bir hikaye anlatıcılığı bu. Müthiş. Ayrıca nakaratta da usulca terk ettiğin o düşlerde ben yalnızdım, çaresizdim günlerce derken usta bir romancı gibi karakterin durumunu bize sadece iki cümlede özetliyor ve ardından sessizce ayrıldım o düşlerden bir gün, vazgeçtim, kurtuldum ellerinden işte derken de bu karakterin nasıl bir aksiyon içinde olduğunu görüyoruz. Tabi vazgeçtim, kurtuldum derken gerçekten mi kurtuldu yoksa kendini telkin mi ediyor? Emin değiliz. Kurban'ın en üzgün şarkılarından biri olabilir bu şarkı. Hem sözleri hem de müzikal diliyle. Harika bas partisyonları, muazzam düşünülmüş gitarları, davulları ve kulağımıza çok tanıdık gelen vokal hatları, vokal line'larıyla mükemmel bir üretim. Dönüp dönüp dinleyeceğiz, üzüleceğiz ama yolumuza devam edeceğiz. Bir gün benzer bir durumda bulursak kendimizi Deniz Yılmaz'ın şu harika sözlerini hatırlayıp yolumuza devam etmeye çabalayacağız. Yaslanıp kendime, vazgeçip kimseye sormadan, incitmeden, aldatmadan döndüm başladığım yere. Tekrar en baştan, hem de kendinden çok razı bir şekilde. Allah herkese böyle bir vicdan serinliği nasip etsin. Abonelik, yorum, beğeni, M M I, kurban. Görüşürüz.